Vakit yoksa Aimyy var. Aimyy.com VR Teknolojileri Tunç Şatıroğlu yayınını özetledi. 27 Mart 2025 Amerika ve Gümrük Vergileri: Trump'ın otomotiv gümrüklerini %25'e çıkarmasıyla piyasada yeni bir denge kurulduğu görülüyor. ABD'de üretilmeyen araçlara getirilen bu vergiler, özellikle Avrupa otomotiv sektörünü derinden etkiledi. Alman otomotiv üreticileri ABD ile acil müzakere çağrısında bulunurken, piyasalar bu yeni gerçeğe adapte olmaya çalışıyor. Hikaye anlatımı ve girişimcilik: Kevin O'Leary'nin sosyal medyada hikaye anlatarak para kazanma stratejisi, normal durumdan çatışmaya ve yeni normale geçiş sürecini kapsıyor. Bu yaklaşım, Türkiye'deki klişe girişimcilik hikayelerinden farklı bir bakış açısı sunuyor. Warren Buffett ve yatırım stratejisi. Warren Buffett, Coca-Cola ve Apple gibi güçlü şirketlere yatırım yaparken faiz oranları veya hükümet değişikliklerini göz ardı ediyor. Bu şirketlerin krizlere dayanıklı olması, uzun vadeli yatırım stratejisinin temelini oluşturuyor. Buffett'ın düşen hisse senetlerini satın almaktan memnuniyet duyması, değer yatırımcılığının özünü yansıtıyor. Yatırım araçları değerlendirmesi: Uzun vadeli yatırım için SPY, VOO, QQQ gibi endeks fonları enflasyonun üzerinde getiri potansiyeli sunuyor. Altın eski zirveye ulaşmış durumda ve yeni alımlar için zirvenin kırılması beklenmeli. Gümüşte mevcut pozisyonların korunması, Bitcoin'de ise 88.200 seviyesinin geçilmesi bekleniyor. Ether ve Ripple'ın performansı tatmin edici değil, ancak henüz satış pozisyonuna geçilmedi. Borsa İstanbul ve döviz kuru. Borsa İstanbul'da teknik analizin şu aşamada sınırlı fayda sağladığı, 9820 seviyesinin geçilmesiyle düşüş trendinin kırılabileceği belirtiliyor. Ülke koşullarından kaynaklanan riskler nedeniyle spekülasyon ortamı hakim, zarar kesme stratejisi önem kazanıyor. Döviz kurunda serbest rejime dönülmemesi ve yapılan müdahaleler, 25 milyar dolar satışı, eleştiriliyor. Kontrollü kur politikası ihracatçı ve turizm sektörüne zarar veriyor. Yeni ekonomik normal: Mevcut ekonomik düzenin sürdürülebilir olmadığı, yeni bir normalin oluşacağı öngörülüyor. Yatırımların bu yeni normale göre konumlandırılması gerektiği, TL'de kalarak para piyasasında kayıpların yaşandığı vurgulanıyor. Ekonomik belirsizliklere karşı esnek ve çeşitlendirilmiş yatırım stratejileri önem kazanıyor.